Merhaba arkadaşlar, Balıkesir Gönen Hacivelioba köyündeyiz. Gönen ilçe merkezine beş kilometre uzaklıktayız. Köyün merkezine de yaklaşık yüz elli iki yüz metre mesafede yeni bir mahalledeyiz. Burası bakın Villalar Mahallesi sevgili izleyiciler. Çok güzel evler yapıldı buraya. Bütün evlerin etrafı böyle taş duvar örülü devam ediyor bu şekilde. Bizim yerimiz ise burası arkadaşlar. yedi yüz yetmiş dört metrekare arsa içerisinde iki katlı tapuya işlenmiş, iskanı alınmış bir villamız var. Ufak tefek eksiklikler var. Onları açıklama kısmına yazacağız ama tamamlanacak. Şöyle evin içine doğru gidelim. Bakın burada bir giriş var arkadaşlar. Otopark giriş kapısı. Evin e, ön girişi burada sevgili izleyiciler. Onu göstereyim. Bakın burası arkadaşlar. Evin girişi burası. Geniş bir giriş var. Çelik kapı var. Orayı cam balkonla kapatabilirsiniz. Tamamen size kalmış keyfi bir işlem olur. Biz bahçeden gireceğiz. Tanıtıma buradan başlayacağız. Bakın arkadaşlar, komple duvarlarla çevrili. Manzara muhteşem. Ormanlara, dağlara bakıyor. Bahçemizde sevgili izleyiciler kırk metrekare bir havuz yapılacak. Tahmini bir on güne başlayacağız dedi mal sahibi. Buraya kırk metrekare bir havuz yapılacak. Onu söyleyeyim, eve bitişik olacak. Yani şu verandadan direkt havuza geçilecek. Aynı şekilde evin arkası da bahçe. Yanı da zaten gördüğünüz çelik kapının olduğu yer. Otoparkı da var burada, açık. Evin içine doğru gidelim arkadaşlar. Evimiz e, alt kat yüz kırk iki metrekare.
Taban oturum var sevgili izleyiciler. Üst katta da merdiven boşluklarını e, ve arayı düşerseniz toplam iki yüz on metrekare net kullanım alanı var evin. Brüt iki yüz altmış yedi metrekare sevgili izleyiciler. Burada geniş bir salon, Amerikan mutfak tarzı. Bakın ikisi de aynı şekilde verandaya çıkıyor. Bakın iki taraftan da çıkış var. Geniş bir mutfak var. Mutfak aynı zamanda havuza bakacak sevgili izleyiciler buradan. Hemen şöyle. Bakın burası hol. Burada çelik kapı. Tekrar göstereyim. Bakın burası otoparka doğru açılıyor giriş tarafına. Girdiğiniz zaman sizi geniş bir merdiven boşluğu ve hol karşılıyor. Yine aynı şekilde burada bir oda var. Burada da yine odanın ebeveyn banyosu var sevgili izleyiciler. Ortak, ortak banyo ve tuvalet yine burada da mevcut. Hemen üst kata çıkalım sevgili izleyiciler. Bakın şöyle güzel ışık alan bir cam yapmışlar. Merdiven boşluğu gayet geniş, büyük, güzel. Alttaki odanın aynısı. Bakın burada da arkadaşlar alt katla birebir aynı. Aynı şekil. Burası şöyle göstereyim. Ha, burada banyo tuvalet yok. Giyinme odası var sevgili izleyiciler. Yatak odası, giyinme odası. Buranın banyo tuvaleti burada arkadaşlar. Bakın. Burası tekrar hol. Çelik kapının olduğu yer. Girişin üst katı. Güzel geniş bir balkon var. Bakın manzara muhteşem. Harika bir manzaraya sahip. İki oda da burada var sevgili izleyiciler. Bakın burada bir odamız var. Süper bir manzara var. Burada da arkadaşlar yine aynı şekilde tuvalet banyolu bir yatak odası var. Zaten elektrik sistemleri de ona göre hazırlanmış. Manzarası da bakın bu şekilde. Gerçekten insan bakmaya doyamıyor. Şuraya bakar mısınız? Çok güzel bir manzara var. Şimdi dışarı geçiyorum arkadaşlar. Evet arkadaşlar. İçeriği tanıdıktan sonra tekrar bahçeye çıktım. Yerimiz bu şekilde. Detaylı bilgi için bizi arayabilirsiniz. Sahibinden nokta com'da evin iç, dış, bahçe bütün fotoğrafları mevcut. Yine e, açıklama kısmına da bakın. Ekstra olacak şeyleri de yazacağız. Fiyat için görüşebiliriz. Pazarlık payımız mevcuttur.
Arka tarafı da gösterip videoyu kapatacağım sevgili izleyiciler. Burası da arka tarafımız, bakın. Yine aynı şekilde burada da bir oda yapılacak buraya da. Enerji odası. Bu şekilde alıcısına şimdiden hayırlı uğurlu olsun efendim. Hoşça kalın, sağlıcakla kalın. Görüşmek üzere.